Elkızı dizimizin iki bölümündeki heyecan dolu sahneler geride kaldı. Dizinin yeni bölümünde Seher ve Ezo'nun kardeş olduğu bilgisi hepimizi şaşkına çevirdi. Bu bilgi dizideki dengeleri alt üst edecektir. Bekir bu bilgiyi öğrendiği an Seher'le evlenecektir. Çünkü şirketin başına geçebilmek için başına talih kuşu konmuş olacaktır. Ayrıca Ezo'nun konağı yaktığını gören tek kişi de Bekir'dir. Bu yüzden elindeki kozlarını çok iyi kullanacaktır. Ezo ise Harun ve annesinin oltasına çoktan gelmiştir. Harun'u şirkette müdür yapması Cavidan'ın hoşuna hiç gitmeyecektir. Ali ise kendini büyük bir savaşın içinde bulacaktır. Hem şirketi hem de Ezo'yu kaybetmemek için kıyasıya mücadele içine girecektir. Sizce Ali Harun'u alt edebilecek mi? Ezo'nun gözünü açabilecek mi? Tüm soruların cevabı ilerleyen analiz videolarımızda cevabını bulacaktır. Videolarımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.